Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle bu popitlerimi, bu fidgetlerimi, bu poşetlerimi yorumlayacağız. O zaman başlayalım. Bugün buradaki gördüğünüz tam tamına 6 tane şeyi yorumlayacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak balonlu fidgetimden başlamak istiyorum. Gerçekten bu çok tatlı bir fidget. Ben çok seviyorum. Buna puanım 10 üzerinden 8. Bu ise arkadaşlar zaten şu ikisini alsam yeter olacak. Bu ise böyle bir poşetim. Gayet iyi, çok rahatlatıcı bir fidget. Önü böyle, arkası ise önden az ses çıkartıyor. Bu yüzden aldığınızda ilk böyle bakıyorsunuz ya, ilk arkasıyla oynarsanız üzülmeyin ses çıkartmıyor diye. Önü zaten ses çıkartıyor. Evet. Bu arada arkadaşlar ben bunları Rubik Store'dan aldım. Trendyol'a girdim. Fidget diye aradım, yani fidget diye aradım. Zaten çıkıyor ama tükendi arkadaşlarım. Eğer gelirse sizlere de haber vereceğim arkadaşlar. Şimdi ise bu balon fidget bakmıştık. Bu Water Snake'e bakalım. Gerçekten çok tatlı bir Water Snake arkadaşlar. Bu <laughs> ben ilk aldığımda çok sevmiştim. Bakın arkadaşlarım, gerçekten Under the Sea yazıyor böyle. Çok tatlı. Birkaç gün önce yaptığım diğer Water Snake'e geçelim. Poşetin içine birkaç tane böyle kağıt parçacıkları ve su koydum böyle. Sonra şurasını bantladım. Böyle bir Water Snake oldu. Bunu da buraya koyalım. Bu arada bunları da puanım 10 üzerinden 9. Buna puanım 10 üzerinden 10. Buna puanım 10 üzerinden 7. Şimdi ise bu son olarak bu ananas popitimize geçelim. Bu ananas popiti ben çok uğraşıp yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Ses çıkarmasına da özen gösterdim. Böyle bir fidget oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu videoda sadece 6 tane fidget'imi yorumladım. Diğer fidget'leri istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kaç tane yorumlayayım diye ve neleri yorumlayayım, poşetlerimi, popitlerimi lütfen yazın. Ayrıca de buna da puanım 10 üzerinden 10. Bunu da çok beğendim. Evet ama bunların için benim en çok beğendiğim arkadaşlar bu Water Snake. Ben bunu çok tatlı buluyorum. Arkadaşlar umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.